Valorant içerisinde eşsiz bir ana tanıklık ediyorsunuz. Bu kutlu gün sonunda geldi. yirmi dokuzu oldu ve gece pazarı geldi. Şimdi gece pazarımızı açalım. İçerisine bakalım neler var.
Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. İnsan hayal etmeden yaşayamaz ama benim dediğim gibi hayallerim dünyadan daha büyük.
Hemen onlara gelelim. Zaten iki tane mavi olmasından ve bıçak olmamasından anlaşılıyor. Hızlı bir şekilde açayım. Gerek yok bu kadar kasmaya.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Uzun zamandır beklediğim bir şeydi bu. Gördüğünüz üzere Smite Judge rüyalarıma giriyordu.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın.
Alamadığım zaman çok kötü hissediyordum kendimi. Büyük ihtimalle bunu alacağım. Ve uzun zamandır beklediğim diğer içerik olan klasik. Bunu da bayılıyorum. Yani o yıldırımların dağılış şekli çok hoşuma gitti. Uzun zamandır kötü gece pazarı görüyorum da bu kadar da kötü görmemiştim uzun süredir. Evet. Bu markette neden var, yani bu oyun içerisinde neden böyle bir sistem var onu hiç bilmiyorum. Ve belli başlı kaplamalar geliyor sadece. Mükemmel bir sistem olduğunu düşünüyorum ben bu arada.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Oyundaki ne kadar çöp kaplama varsa gece pazarı içerisinde sıkıştırıyorlar. Belki alan oluyordur diye düşünüyor olabilirler.
Bana yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Belki de alan hiç olmuyordur da işte. Göz zevkimizi bozmak için, rüyalarımıza girmek için ve her defasında
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın.
dalga geçmek için bu sistemi bizim önümüze sunuyorlar. Şimdi şuna bakın arkadaşlar. Baki gelmiş. Hani alırsam efekti bir şey. Onu da yüzde on dört indirimli gelmiş. Yani aldım diyelim hadi. bin beş yüz V P vermem gerekiyor bu Baki için. Bu sistemde altı tane kaplama geliyor. altı tanesinden bir tane bıçak gelebiliyor, iki tane bıçak gelebiliyor. O gelen bıçaklar da çok kötü bıçaklar oluyor. E üstüne iki bin yüz yetmiş üç falan değerindeki kaplamalar hiçbir zaman bu gece pazarına gelmiyor, gelmeyecekti. Ve biz hala şu an işte Smite Classic, Smite Judge, işte Sylvanus Phantom tarzı kimsenin hayatında oynamayacağı kaplamaları gece pazarımızda kişisel mağazamız içerisinde görmek zorunda kalıyoruz. Göz zevkim bozuyor yani. Şu an yemek yemiş olsaydım büyük ihtimalle sabahın köründe kusardım bu gece pazarını gördükten sonra. O kadar kötü ki üstüne on beş dakikada konuşasım geldi de gerek yok. En son mağazamıza bakalım. Mağazanın içerisinde de Smite Phantom varmış. Şimdi ben bunu alsam burada ne oluyor? Smite serisini tamamlamış oluyorum değil mi? Güzel oluyor. Yani artık aklıma da şöyle gelmiyor değil yani. Smite kaplamaların hepsini al. Kötü olanların hepsini al. Ucuz zaten. Gece pazarına adam gibi bir şey gelsin diye düşünüyorum. En son onu Smite bıçakla yapıyorduk ama işte ben almadım. Onun yerine savaş bileti aldım. İyi de oldu. Ne işte bakalım. Gece pazarı açışı böyleydi. Sizlere ne geldi? Discord sunucuma gelip orada paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.